Herkese selamlar. Videoma kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Teşkilat dizisinde yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Gerçekten Teşkilat dizisi yayınlandığı günden beri bizleri ekranlara kilitlemeye devam ediyor. Teşkilat dizisi bu sezon final mi yapacak soruları tabii ki de sizlerden de çokça gelmeye başladı. Merak etmeyin arkadaşlar, Teşkilat dizisi büyük bir ihtimalle de önümüzdeki sezonda da devam edecek. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Peki Çetin'in sonu ne zaman gelecek? Arkadaşlar biliyorsunuz Ömer Atmaca görevden alındı. Tabii ki de alındı. Süsü verildi. Burada bir oyun var ve Çetin'e karşı yapılan bir oyun. Tabii ki de Kambur da işin içinde diyebiliriz. Yani önümüzdeki haftalarda Çetin'in de sonunun ve Kambur'un da sonunun geldiğini göreceğiz. Bunu sırf Çetin'i ve Kambur'u daha rahat izleyebilmek için adeta Ömer Atmaca'nın bir planı olduğunu düşünüyorum başkanla birlikte. Bakalım önümüzdeki haftalarda Ömer'i ve Teşkilat dizisinde bizleri neler bekliyor olacak. Gerçekten efsane bir dizi. Kimler Teşkilat dizisi hiç bitmemeli isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Bir sonraki teşkilat analizimizde görüşürüz. Sağlıcakla kalın.